Zombie Apocalypse.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl hareketli duvar kağıdı yapılır, bakın bunun gibi dönüyor görüyorsunuz. Bunun gibi nasıl duvar kağıdı yapılır onu göstereceğim bilgisayar için. Arkadaşlar öncelikle bize Wallpaper Engine programı lazım. Normalde ücretli bir uygulama ama biz ücretsiz indireceğiz. Ben size altta linkini vereceğim. Oradan basarak indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirince zaten sizin karşınıza direkt şöyle bir program çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada eğer ki otuz iki bit kullanıyorsanız wallpaper otuz ikiye basacaksınız. Wallpaper otuz dört de alt-, e, altmış dört bit için. Wallpaper altmış dört, altmış dört bit için arkadaşlar. Ben altmış dört bit kullanıyorum, o yüzden buna basacağım. Eğer ki bastığınızda açılmazsa arkadaşlar şuradan yukarı ok tuşuna basarak şuradan Wallpaper Engine'ı buluyorsunuz. Bir kere tıklayıp duvar kağıdını değiştir diyorsunuz. Yine buraya açacaktır arkadaşlar. Ben intromu yapmak istiyorum arkadaşlar duvar kağıdı. Şuradan dosyadan aç deyin. Dosyadan aç. Gördüğünüz gibi dosyadan aç. Buradan masaüstü videomu seçiyorum. Ve arkadaşlar tamama basmadım bile. Gördüğünüz gibi hemen intromu buraya getirdi. Siz de arkadaşlar ne tarz bir video varsa onu yapabilirsiniz. Tabi buradan arkadaşlar ben sesini kıstım. Normalde intromun biliyorsunuz ki sesi var, videolarımı izleyenler bilir. Sesini isterseniz açabilirsiniz sesini ama duvar kağıdı olduğu için açmanız pek iyi değil. Evet arkadaşlar, böyle hareketli bir duvar kağıdı. Şimdi indirenler soracaktır abi, ee, Wallpaper Engine. Arkadaşlar ben size altta dediğim gibi linkini de vereceğim. Bunun şeyini de vereceğim arkadaşlar. Ee, kodunu, yani şifre istiyor ya indirirken, açarken, rar'dan çıkartırken şifre istiyor. O şifreyi de vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolaydı, basitti yani. Kolay bir video. Görüyorsunuz, basit. Hızlı hızlı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Dediğim gibi vereceğim linklerini. Kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer bir sıkıntı olursa bu arada yorum yazın arkadaşlar. Anlık cevap vereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.